Herkese günaydınlar. Eylül'ü yolcu ettiğimiz, sonbahara merhaba dediğimiz ve Ekim'i karşıladığımız son pazartesiden sizlere güçlü günaydınlar, enerjik günaydınlar. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. 101 günlük bir eğitimin programının içerisindeyiz. Eğitim programının içerisindeyiz. 101 günde sizden yeni siz yaratıyoruz. 101 günde yeni sizlerle hayatta mutlu, huzurlu ve başarılı oluyoruz. Peki herkes eminim çok merak ediyor. Bu haftanın konusu ne ve bu hafta nelerden bahsedeceğiz? Evet arkadaşlar, bu haftanın konusu vazgeçilmez ol. Bu hafta vazgeçilmez nasıl oluruz? Nasıl vazgeçilmez özellikler ediniriz? Biraz onlardan bahsedeceğiz. Ailende vazgeçilmez ol. Çevrende vazgeçilmez ol. Mesai arkadaşların arasında vazgeçilmez ol. Akrabaların arasında vazgeçilmez ol. Sensiz olmamak, sen o olmadan olmaz dedirtmek ve toplum arasında saygınlık kazanmak, işinde saygınlık kazanmak ve vazgeçilmez olmak gerçekten değişim için çok büyük bir evre. Gelin bu hafta nasıl vazgeçilmez olacağız? Biraz onları konuşalım. Şimdilik görüşmek üzere.